Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle FM23 Mobile'da para hilesini yani para bug'ını göstereceğim. Yeni gelen sürümden sonra eski taktikler bir türlü işe yaramadı arkadaşlar. Ben de bunun üzerine bir çalışma yaparak yeni bir yol buldum, sizlerle paylaşmak istiyorum şimdi ama like atıp takip etmeyi, abone olmayı asla unutmayalım arkadaşlar. Şimdi hemen işleve geçebiliriz. Hemen şuradan as takım üzerinden herhangi bir işte kadromuzu görüyorsunuz. Bu şekilde Musiala, Rabiot, Bellingham, Kimpembe, Diaby gibi bir sürü oyuncu aldım. Mesela burada size göstermek için Oosterwolde üzerinden gösteriyorum. Buradan transfer durumundan transfer listesinde kiralanabilir, onayla diyoruz. Hemen ana sayfaya tıklıyoruz. Devam diyoruz. 1-2 gün geçtikten hemen sonra size tam olarak işlevini göstereceğim birazdan. Evet, geldi. İlk teklif Excelsior takımından Oosterwolde için kiralama teklifinde bulunmuş. Hemen yanıtla diyoruz. Şurada sağ üst köşede kiralık kısmının yanına basıyoruz ve transferi seçiyoruz. Hemen oradan transfer ücreti olan bölüm kısmından istediğiniz rakamı yazıyoruz hocam. Ben size şu anlık sadece göstermek amaçlı, sizi fazla bekletmemek için çok yükseklere gitmeyeceğim. 96 şöyle 100 milyon yapayım. Şimdi burada asıl yapmamız gereken arkadaşlar, buraya iyi bakın. Kapat diyoruz, yanıtla diyoruz. Kapat diyoruz, yanıtla diyoruz. Kapat diyoruz, yanıtla diyoruz. Yani toplamda 3 kere kapat yanıtla kapat yanıtla yaptıktan hemen sonra telefonunuzun geri tuşuna basıyoruz. Sonra tekrardan yanıtla tuşuna baktıktan sonra dikkat ettiyseniz 100 milyon avro teklifi kabul et diyoruz. Bir gün daha geçtikten hemen sonra, evet, bir gün daha geçtikten hemen sonra şunu geçiyorum. Bir gün geçti. Şimdi gelmek üzere. Oosterwolde işte gördüğünüz gibi 100 milyon gibi bir bonservis bedeli karşılığında anlaşma sağlanan Fenerbahçe oyuncusu Jayden Oosterwolde Excelsior'a transfer tamamlanabilir diyor. Jordan verse Oosterwolde satılsın mı? Evet diyoruz ve 100 milyonumuz az önce kasamıza girdi. Ve size mali durum üzerinden de göstereyim. Gördüğünüz gibi. Yani bir Fenerbahçe'nin parasının bu kadar olabileceğini zaten düşünmüyorsunuzdur umarım. Ne kadar götürürsem götüreyim bakın. En düşüğüne getirsem bile ne 194 milyon. En yüksek 970 milyon. Bu sizin elinizde olan bir şey. 20 oyuncu satarsanız 261 milyon en fazladan satabiliyorsunuz zaten. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, like atıp abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.